They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Ever After High öğrenci locasında sabah molası.
Teker teker. Unutmayın, sihrim yalnızca saat on ikiye vurana kadar geçerli. İyi dilekler dileyin.
Ben yeniden prens gibi görünmek isterdim.
Fera, volkanım çalışmıyor. Oh.
Aa!
Çocuklar, Fera'nın da dinlenmeye ihtiyacı var.
<laughs> Sağ ol eş. Geleceğin iyi kalpli perisi olmak hiç kolay değil ama sihir yapmaya bayılıyorum.
Sihir yapmaktan hoşlanıyorsan o halde canını sıkan nedir?
Düşünüyorum da asla bana ait muhteşem bir elbisem olmayacak. Gideceğim bir balo, dans edebileceğim bir prens de. Arada bir kendi dileklerimi de gerçekleştirebilmek isterdim. <laughs> Ama yapamam. Aa, bu boş bir çay fincanından bile daha üzücü. Keşke Fera'nın dilekleri gerçek olsaydı.
Maddie, sen bir dahisin.
Yaşasın. Aa, dur biraz, öyle mi?
Fera'nın prensesoloji dersi var. Benim de bir planım var.
Fera, acil bir dilek durumu söz konusu. Sınıf sunumu için hemen renkli kağıtlara ihtiyacım var. E, teşekkürler.
Fera, yemek dersi için bir düzine kek yapmayı unutmuşuz. Ha, teşekkürler.
Fera, ben henüz hiçbir dilek dilemedim. Mahsuru yok değil mi?
Sonsuza dek en iyi arkadaşım için mi? Ne istersen.
O halde bir prensese uygun en gösterişli, en ışıltılı balo elbisesini diliyorum. Senin için.
<laughs> Ama neden?
Benim dileğim de bu işte.
Tanrım, ama anlayamıyorum.
Bu dansı bana lütfeder misin?
<laughs> Ne kadar yakışıklı. Ah, Eşlin, dileklerim gerçek oldu. Çok teşekkür ederim. Keşke saat hiç on iki olmasaydı.
Demek öyle. O halde ben de bu anın kendini yenilemesini diliyorum.